Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sahipte yeni bir videoyla beraber merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sahipte beraber Mobizen'den çektiğimiz videoyu nasıl edit yaparız, nasıl like işareti falan ekleriz, abone olun işareti ekleriz, onu size göstereceğim. Ama ilk önce arkadaşlar, göstermeden önce aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi videoyu çeke- geçelim. E, bu arada arkadaşlar e, bir tane e, benim Brawl Stars'ta Brawl Pass aldığım videoda altına bir tane bir tane bir tane bir tane aynen. Bir tane çocuk yazmış. Bana mal yazmış. Ee, o çocuğa da siz aşağıdan ulaşabilirsiniz şeyden. Arkadaşlar, YouTube'a Ç N R Baba YouTube yazın. Zaten çıkar o Brawl Stars. Ee, Brawl Stars'ta Brawl Pass alma videosu. Onu biliyorsunuz, biliyorsunuzdur zaten. Ee, o videonun altındaki yorumda yazmış. Siz de bu çocuğa ulaşıp arkadaşlar siz de bir şeyler yazabilirsiniz ona. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Bekle, şunu bir silelim. Buraya like işareti yazıyorsunuz. Like işareti yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan bir tanesine tıklıyorsunuz. İstediğiniz, kullanacak olduğunuz bir tanesine tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan S S'ini alıyorsunuz bunu. Yani gö- e, ekran görüntüsü alıyorsunuz. Hop, aldım ben gördüğünüz gibi. Böyle ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, Play Store'a giriyorsunuz. Hemen buradan Eraser diye bir Eraser yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada bu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi indirdim. Sonra arkadaşlar o uygulamaya giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman Load a photo yazıyor gördüğünüz gibi burada. Ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan like yapacağınız işareti seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Daha bunu yeni çektim gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar kırpıyorsunuz bunu. Kesiyorsunuz. Şöyle kırpabildiğiniz kadar kırpalım. Allah. Heh, tamam. Şöyle. Şurayı azıcık. Şurayı da şöyle. Böyle tamamdır. Şimdi sağ üstteki arkadaşlar tik işaretine tıklıyorsunuz. Don, done yazıyor gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan color'a tıklıyorsunuz. Yani yıldıza. Sonra e, bunu tutup, tutup bıraktığınızda o siliyor. Bakın. Heh. Neredeyse hepsini sildi. Şu anda hepsi silindi arkadaşlar. Sonra buradan yine sağ üstteki Done'ye tıklıyorsunuz. Buradan şunu beş yapın. Böyle de e, daha fazla şey kalan bir şey varsa onları siliyor. Sonra sağ üstteki yine save'e tıklıyorsunuz. Save. Save'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da sağ üstte yine finish'e tıklıyorsunuz. Finish yani bitiş. Buradan çarpıya tıkalım. Evet. Şimdi e, şuraya e, yine Play Store'a gidiyorsunuz. Buradan arkadaşlar bu sefer KineMaster. KineMaster'ı yüklüyorsunuz. Kime yazdım? Neyse tam bir şey olmaz. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ben yükledim tabii ki de. Sonra ona giriyorsunuz. Bekleyelim açılmasını. Evet, açıldı. Şimdi yeni projeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu video iki bin yirmi ikide çekilmiştir. O yüzden e, bunu daha önce çekenler var. Onlar e, eski oldukları için buradaki aynı şeyleri yapamıyorsunuz onda. Bu iki bin yirmi olduğu için, iki bin yirmi iki olduğu için hemen yapabilirsiniz. Yeni projeye tıklayın arkadaşlar. Sonra buradan on altı nokta dokuz ona oluşturun arkadaşlar siz. Ben en iyisi o. Oluştur diyorum. Ee, sonra arkadaşlar buradan Eraser yazıyor gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorsunuz. Buradan daha önce yapmıştık bakın bunu. Değil mi? Bunu yapmıştık. Aa, pardon arkadaşlar, çok pardon, çok pardon. Çok pardon arkadaşlar. İlk önce buradan Mobizen'e giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan edit, yap edit yapacağınız şeyi seçiyorsunuz. Hop, buradan en başına kadar gelelim biz bunun. En başına gel. Evet, Zula videosunun en başına kadar geldik arkadaşlar şimdi. Şimdi sağ üstteki çarpıdan çıktık. Sonra arkadaşlar buradan katmana tıklıyorsunuz. Sonra en üstte medya var, ona tıklıyorsunuz. Ve buradan Eraser'e giriyorsunuz. Ve en soldaki gördüğünüz gibi buna tıkladım ben. Ve bunu buradan küçültüyorsunuz. İlk önce bakın, bekle. Bir saniye arkadaşlar. İlk önce bir video açalım. Şuradan çıkalım. Video açalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu saatte yeni bir oyun videosuyla beraber merhaba. Bugün saatte arkadaşlar Zula Mobil
Bekle. Bir saniye. Devam.
çektim. Dediğim gibi yoruma yazın hangi oyunları oynayacağımı. Ee, bugün de Zula'yı çekeyim dedim. Ee, Brawl Stars çektik.
Buraya geç. Başlat.
Ee, maçımıza başlayalım. İlk önce ama üstten bir tane e, bronz silah kutusu verdi oyun bana girdiğimde. Onu başlayayım. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle silah tarzı, silah oyun tarzı videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Evet. Bakın. Evet, burada diyorum gördüğünüz gibi. Şurada. Ee, şimdi arkadaşlar buradan şu like işaretleri alalım. Heh, like işaretini aldık geriye. Şu kutu açtığım yerde diyorum. Burada.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle silah tarzı, silah oyun tarzı videoların gelmesi istiyorsanız
Tamam. Buradan katmana tıklıyorsunuz yine. Medya. Gördüğünüz gibi Eraser. Hop, soldakine tıkladık. Hemen eklendi arkadaşlar. İsterseniz bunu uzatalım birazcık. Şöyle. Şimdi küçültelim bunu. Şuraya koyalım. Şöyle.
Bunu buraya koyduk. Ve şu sol üsttekinden çıktık. Ve arkadaşlar bunu başlattık. Ve bakın şimdi arkadaşlar buradan başlayalım.
Aşağıdan like at.
Başlattım.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle silah tarzı, silah oyun tarzı videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ne geliyor? Güzel bir şeyler var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoda böyle oldu arkadaşlar.
Ama bronzda çok bir şey var.
Sonra arkadaşlar en sağ üstteki görüyorsunuz şurayı. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan video olarak kaydet var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra ben şimdi yapamayacağım. Biraz uzun sürüyor çünkü yarım saat bir saatte falan video kaydediyor. Sonra arkadaşlar aynen böyle Mobizen'deki gibi. Evet arkadaşlar yanlışlıkla da aynı videoyu durdurdum. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi şu Mobizen'deki gibi aynı e, buraya giriyorsunuz. Saniye. Mobizen'e giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz bakın. E, buna tıklıyorsunuz. Aynı böyle bir işaret çıkacak. Siz de buna tıklayacaksınız. Ve YouTube'a basacaksınız. Oradan da videoyu size indirmeye başlayacak arkadaşlar. Oradan da YouTube zaten video hemen gidiyor. Evet arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Ee, ve görüşürüz. Cam olmadı. Evet arkadaşlar fazla uzatmayalım. Çok uzattık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Ve bay bay.